Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Balık ve yükselen balıklar için Şubat ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube veya TikTok sayfalarından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Balık burcu e, kendi özel hayatında yer değişimi düşünüyor. Bunun düşüncede şu an henüz daha açılmamış gözükse de üçlü bir vakte kadar bu konuda netlik kazanacak. Kendi hayatında değişim, ruhsal değişimden bahsediyoruz. E, dilekleri gerçekleşsin diye artık önündeki olan engellerin üç tanesi var. Bunları kaldırabilmek için üç rakamı onun için çok önemli olacak. Mart ayı da çok önemli olacak ama zaten doğum tarihlerinize geliyor ama şu var. Üçlü tarihler bu dönemde size kuvvet kazandıracak. Elinizde bir çiçek var ve bu çiçek e, duygusal anlamda güçleneceğinizi, toparlanacağınızı gösteriyor. Fakat bundan önce iki konuda e, karar verip üçüncüsünü de hani zaten hayatın getireceği bir durumla bir kayıp, maddi veya manevi bir kayıp yaşayacağınızı, bunun arkasından bir değişime gireceğinizi söylüyor. İkilemde kaldığınız konularda hayır bunun, bunun her ikisi de beni zorluyor deyip üçüncü bir seçeneğe gideceksiniz. Bu güçlenmenizi sağlayacak. Kendi ruhunuzu özgürleştireceksiniz. Fil çıkmış. Burada fil geriye bakıyor. Yani geçmişteki bir ilişkiyle, evlilikle ilgili de özellikle bir sıkıntı yaşayabileceğinizi ve bu konularla ilgili artık çözüm bulmanız gerektiğini söylüyor. Var olan evliliğin içerisinde de geçmişteki yaptığınız hataları yapmamak için yeni dönemde hani bak ben bunları istiyorum noktasında, bu evliliğin bu şekilde gitmesini istiyorum noktasında olacak. İlişkiler anlamında ders alıp önünüze bakma niyetinde olacaksınız. Akrabalarınızdan üç kişi bu konuda ya yanlış yapıyorsun, biz öyle değil böyle yapmaya çalışıyorduk tarzında cümleler olsa da duymazlıktan geleceksiniz. Tamam, siz öyle yapıyordunuz ama ben sizi kırmak istemiyorum fakat ben kendi bildiğim yoldan gitmek istiyorum noktasına da gelecek burası. Her işinize burnunu sokan, yani kardeş olabilir, anne baba olabilir ya da işte hayatınızdaki kişi olabilir. Bir sınır koyma, aranızda bu olaylarla düşünce yapınızla ilgili özellikle mesafe bırakma niyetinde olacaksınız. Kafanızın içerisindeki düşüncelerle ilgili birli bir vakit içerisinde, ayın biri olur, on biri olur. Bu tarihlerde resmi bir kurumdan gelecek olan bir haber, bir olayla ilgili toparlanma süreciniz olacağını ve bununla ilgili bir plan, bütçe hazırlayacağınızı söylüyor. Üç tane parça parça elinizden gidecek olan maddiyat konusu var. Bunlar sizi zorlayarak gitmeyecek bu arada. Zaten planlı olan veya ödemeler dengesini kurmaya çalıştığınız bir süreçten dolayı burası gözüküyor.
Duygularınızı daha ön plana alacağınız ve yolculuklarınızın ön planda olduğu bir süreçtesiniz. Bu yolculuklar aslında biraz da kendi içinize olan ruhsal anlamdaki yolculuklarınızdan bahsediyoruz. sekiz rakamında beklenen bir olayın yaşanması, bir to- toparlanma sürecine gitme durumunuz var. Ve yurt dışı ile ilgili hayalleri kuran bir kişi olarak bu dönem Şubat'ta yurt dışı seyahatiniz olacağını, kendinizi toparlamak için biraz mesafeye bırakıp uzaklaşacağınızı gösteriyor. Ve şurada hani yurt dışı ile ilgili iş, kariyer anlamında bir şey yok ama seyahat ederek, sanki bir yerleri görüp gelerek bir yer değişikliği yaşayıp kendi hayatınıza geri dönüş yapacaksınız gözüküyor. Küllerinizden doğmanızdan bahsetmiyorum. Var olan düzeni e, dengelemekten bahsediyor burası. Ben zaten hislerimle yaşıyorum e, ve bu konularda artık ferahlığa çıkmak istiyorum dediğinizde alma verme dengesini sağlayacağınızı, kendi hakkınızı da koruyacağınızı gösteriyor. Birisiyle kucaklaşma var. Bu kendinizden küçük bir çocuk da olabilir veya kardeş, yeğen de olabilir. Buna bir kucak açma, bir toparlanma süreci olması için ona da destek verme niyetinde olacaksınız. Kalbinizdeki sıkıntılardan kurtuluyorsunuz. Hayatınızda yeni bir döneme geçmiş yapacaksınız. Bu arada kısa bir süreliğine evinizden uzaklaşmak ya da olduğunuz ortamdan uzaklaşmak da size iyi gelecek gözüküyor. Kontrolü elinize almaktan vazgeçmiş, akışa teslim olmuş gözüküyorsunuz. Ve bu da sizin zaten olayları hızlı bir şekilde dengelemenizi, toparlamanızı da sağlayacak. Kontrol mekanizmanızdan çıkıp e, önünüze bakacaksınız. Bazı şeylerde engellenmiş durumlarla ilgili e, sizin de hiç beklemediğiniz bir tavır içerisinde olacağınızı ve toparlanacağınızı e, gösteren bir süreciniz var. İki farklı konudan dolayı rahatlama yaşayacaksınız ve e, yüzünüzü güldürecek olan haberler var. Bunlar maddiyat veya iş kariyer konusunda olacak bu iki konu. Bir anlamda da kendi gücünüzü bulacaksınız. Yıldızlaşma, kafanızdaki soru işaretlerinin ikinci ay boyunca cevaplarını alacaksınız. Duygusal anlamda dengeye oturacaksınız. Artık yapacağımı biliyorum noktasındasınız. Bu da sizin yıldızınızı yükseltecek. Bu dönem nazar konusu değil, sadece sizin kendi kafanızla ilgili düşüncelerden nasıl kurtulacağınızın yöntemini bulmuş gözüküyorsunuz ki e, seyahatler, uzak mesafe seyahatler sizin e, dinginleşmenizi ve cevaplarınızı da almanızı sağlayacak. Aile, akrabalarla ilgili bir çemberin içerisindesiniz ama kendi sınırınıza dokundurmuyorsunuz gözüküyor. Üç kişinin söylediği cümleler aslında diğer iki kişi tarafından da yalanlanacak. Bir taraftan herkesin içindeki maddiyat konusunda kendi bencilliğini ortaya koyacağı ve bu süreci yönetmekte zorlanacağı bir e, durum var.
Ve şu var, e, kendi içinizdeki gücü ikiye bölmüş durumdasınız. Yani maddi anlamda ne getirir, manevi anlamda ne getirir konusu daha çok netlik kazanacak ve hiç beklemediğiniz bir yerden iki kişi ortak olarak bir iş yapacaksınız ve burası size kazanç sağlayacak gösteriyor. Evet, şimdi kafanızdaki sorulardan balık ve yükselen balıklar için e, bu sorularla ilgili cevaplar bulacağız. Birinci sorunuzla ilgili. Şu an için planlarınız var ama bunları uygulamaya geçip geçmeme konusunda kararsızsınız. Bence geçmelisiniz çünkü doğru yerde doğru hamle yapacağınızı söylüyor. İkinci sorunuzla ilgili. Bu konuda bir şeyi sonlandırıp yeni bir sürece başlamanız gerektiğini ve bu olayın üzerinin kapanması sizin için e, hani şer gibi görünen şeyden hayır çıkacağı da gözüküyor. Üçüncü sorunuzla ilgili sağlık konusunda sıkıntılarınız olabileceğini, bu dönem dikkatli olmanız gerektiğini e, ve ferahlığa çıkabilmek için dengeli beslenme ya da spor alışkanlığınızı edinmeniz gerekeceğini söylüyor burası. Aşk ve ilişkiler konusunda hayatınızdaki ilişki sizin için bir güç kuvvet e, gösteriyor ve denge kazandığınızı söylüyor. Bu ilişkiyle ilgili doğru yolda gittiğinizi ve var olan ilişkiyi devam ettirmenin sizi hem maddi anlamda hem de manevi anlamda dengeleyeceğini söylüyor. Hem flörtler için hem evlilikler için söz konusu olacak bu. Yeni bir ilişki başlangıcı değil, var olanı dengelemek gözüküyor arkadaşlar. Peki size bu dönemin tavsiyesi, geçmişteki tecrübelerinizden faydalanarak yeni e, sürecinizi kontrol altına alacağınızı ve bu konuda maddiyatınızın ön plana alınması gerektiğini söylüyor. Peki burada başarır mısınız? Evet, desteklerle, ortaklı işlerle ya da arkadaş e, vesilesiyle olan işlerle ilgili kazançlarınızın olacağını söylüyor. Evet, balık ve yükselen balıklar için Şubat ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.